Bilgisayarınızı birden fazla kişiyle paylaşmanız gerekiyorsa, her kullanıcı için ayrı bir hesap oluşturup parola eklemek, hem güvenlik hem de kişisel verilerin korunması açısından daha doğru bir tercih olacaktır. Bilgisayara yeni kullanıcı tanımlama ve şifre koyma nasıl yapılır bakalım. İlk olarak, Windows'un başlat ikonuna sağ tıklayalım ve açılan seçeneklerden Ayarlar yazısına tıklayalım. Ayarlar penceresinin hemen sol tarafında yer alan Hesaplar seçeneğine tıklayın. Bu ekranda yer alan Diğer kullanıcılar yazısına tıklayın. Bu bölümde yer alan Hesap ekleyin butonuna tıklayın. Açılan pencerede, eğer ekleyeceğiniz kişinin bir Microsoft hesabı yoksa, bu kişinin oturum açma bilgilerine sahip değilim seçeneğini seçin. Ardından, Microsoft hesabı olmayan bir kullanıcı ekle seçeneğine tıklayarak yerel bir hesap oluşturun. Yeni kullanıcı için bir isim belirleyin ve isterseniz bir şifre oluşturun. Şifre oluşturmak istemiyorsanız bu alanı boş bırakabilirsiniz. Parolanızı unuttuğunuz takdirde hatırlatacak soruları bu ekrandan doldurun. Tüm bilgileri girdikten sonra sonraki butonuna tıklayarak işlemi tamamlayın. Yeni kullanıcı hesabımız, kısıtlı standart hesap olarak oluşturulmuş oldu. Bu hesaba yönetici yetkisi vermek istiyorsanız, ok simgesine tıklayın. Açılan alt seçenekten, hesap türünü değiştir yazısına tıklayın. Hesap türü bölümünü, yönetici olarak seçmeniz yeterlidir. Bilgisayarınızı başkalarıyla paylaşırken her kullanıcının kendi alanına sahip olması, güvenlik açısından da büyük önem taşıyor. Eğitim videomuz işinize yaradıysa, lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.